Xiaomi'nin sunduğu Silikon Vadisi Balkanlar başlıyor.
Hop açıl. Evet arkadaşlar, bugün yolumuz Priştine mi? Hayır, değiştirdim. Değiştirdim. Bana ne? Bugün Karadağ'a gitmeye karar verdim. Tıt. Açtığınızda oh, uzay istasyonunda gibisiniz. Yoldayım ve hala açım. Miş Tabakosi. Şu. Arkadaşlar Kotor'dayız. Benim gelişimi kutluyorlar. Osmanlı'nın gelip de alamadığı tek şehir burası. Pizza Italiano. Gerçekten inanılmaz. Renge bakar mısın? Allah'ım beni doyurma. Dark chocolate. İlk solda Pier 65. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Kesinlikle kültür farkımız çok fazla.
Bana.
Polako yani.
Halit Ustam'la beraber. Evet. Girişeceğim direkt. Seviyorum arkadaş. Süpürdük. Sonra gideceğiz Priştine'ye. Çünkü hava çok sıcak arkadaş. Öldüm ya. Bittim yani. Böyle bir sıcak göremedim ya. Bildiğim var ya, Antalya'daki gibiyim yani. Bildiğim terliyorum. Xiaomi'nin 13 serisiyle çekmiş olduğumuz bu programda yeni serimizde biraz da Haki'den bahsedeceğiz. Haki bir araba. Haki yeşil bir arkadaş. Evet. Kia Sportage Mild Hybrid 4x4. Biraz bahsedeceğim. Şu bavulları koyalım. Artık yola çıkalım. Ay yerleştir. Hakimiz. En güzelini söyleyeyim mi? Koltuk ısıtma kadar koltuk soğutma da var. Bak açtığınızda oh, burayı full dijital yapmışlar. İstersen burada ekranı değiştiriyorsun. Mesela şu anda klima ekranına döndü. Normal ekranda başka şeyler var. Kia Live diye bir şey var. Ne bize veriyor? İşte yakındaki benzin istasyonlarını gösteriyor, park alanlarını gösteriyor, hava durumunu gösteriyor, trafik bilgilerini veriyor. Sevdim bu arabayı. Gerçekten sevdim. Medyası çok iyi. Harman Kardon bir ses sistemi var. O beni yani zaten çok keyiflendirdi beni. Gördüğünüz gibi full dijital. Kullanırken çok büyük keyif veriyor. Gerçekten böyle bir uzay istasyonunda gibisiniz. Çevirerek işte geri, boşta ve ileri çok rahat alınıyor. 4x4 diferansiyeli buradan kilitliyorsun. Kia'nın Sportage 4x4'üne aşağı yukarı teknolojik olarak verebilecekleri her şeyi vermişler. Bu arada ben biraz önce çalıştırmadım ama hop açtık. Komple açtık ya. Arkadaş bir dokundum tamamı açıldı. Evet. Yoldayım ve hala açım. <laughs> Evet, devam ediyoruz yolculuğumuza. Enteresan bir yolculuk oldu. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size ama önce biraz yolculuğumuzdan bahsedeyim. Evet, biz yola çıktık. Kosova sınırından Kosova'ya geçiş yaptık. Birkaç tane bilgi vermem lazım. Arabanız için yaptırmış olduğunuz sigorta kağıdı Kosova'da geçmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla Kosova'ya girişinde sınırdan girerken orada bir sigorta yaptırıyorsunuz. Kosova için özel bir sigorta. Sonra eğer Yolunuz Karadağ'a geçecekse Priştine'ye gider gibi yapıp yoldan böyle dönüyorsunuz, sapıyorsunuz. Çünkü iki yol var. Bizi uyardılar. Dediler ki yukarıdan giderseniz metrelerce yukarıdan aşağılara inmek, gece vakti dağların arasından geçmek zorunda kalırsınız. Biraz yorulursunuz. Siz en iyisi sınırda beklemeyi, birazcık daha beklemeyi göze alın, aşağıdan gidin, Arnavutluk'tan gidin dediler. Ve Arnavutluk sınırından geçtik. Şu anda Arnavutluk'tayız. Bize bir yer önerdiler. Güzel bir yer. Böyle makul bir yer. Yemekleri çok makul. Bildiğin böyle ev yemekleri tarzı yemekler var. Bunun ismi neydi? Hemen bakacağım. Tavekosi. Evet. Miş Tavekosi. Şu bizim kendinden geçmiş elbasan tavamız. Elbasan tava biraz daha böyle şey olur. Hani bizde böyle kalıp gibi olur ya. Burada kalıp gibi yapmamışlar. İçine de böyle kocaman bir et koymuşlar. Oha. Ama çok lezzetli. Ekşimtırak gibi ama eti muhteşem. Gigi. Et efsane. Biraz da fiyatlarından bahsedeyim mi? 30 TL yoğurt. İşte yaklaşık 200 liralar civarında. Ben size söyleyeyim, rahat 200 gramdan fazla et var. Biftek var. Bu da 100-150 liralar civarında. 130 lira, 140 lira falan. Yolculuk için uygun sayılır. Yemeğimizi yiyelim, sonra yolumuza devam edelim. Hadi. Arkadaşlar Kotor'dayız. Kotor çok enteresan bir şehir. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz ama ben ufacık böyle buranın tarihi hakkında bilgiler vereceğim size. Bu kapısı böyle 1100 yıl, pardon milattan önceki 1100'lü yıllarda Romalılar tarafından inşa edilmiş bir şehir burası. Daha başka özellikleri de var. Böyle ufacık bir kapıdan giriliyor. Arkada müthiş kruz gemileri var. Ve senede buraya 500'e yakın farklı kruz gemisi geliyor. Böyle enteresan, güzel, çok güzel tarihi olan, dağlarla çevrili böyle çok güzel bir şehir. Karadağ'da Kotor'dayız. İçeri gidelim. İçeride muhabbete devam edelim. Şimdi bakın buradan gidiyorsunuz ya. Gel gel. Gigi. Gigi tabii ki bizle beraber. Gigi'm bugün çok hoş yalnız. Yani gerçekten görmenizi isterdim. Enteresan bir giriş. Bir çan kulesi şu anda çalıyor. Tam zamanıydı. Ya benim gelişimi kutluyorlar. Dinçer geldi, Dinçer geldi. Evet. Eski Kotor dedikleri şehir. Burası Old Town diye geçiyor. Eski şehir olarak geçiyor. Çünkü Kotor şehri burada kurulmuş. Kotor şehrinin en büyük özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kotor Osmanlı her yeri almış. Yani Karadağ, Maradağ filan falan, Sırbistan, Balkanlar her yeri almış. Sadece ve sadece bu şehri alamamışlar biliyor musunuz? Kaptanı Derya, Barbaros Hayrettin buraya geliyor. 10 gün boyunca dövüyor, dövüyor, dövüyor toplarla. Yani perişan ediyor ama alamıyor. Ve sonra da maalesef ki başka yerlere gitmek zorunda kalıyorlar. Osmanlı'nın Böyle gelip de alamadığı tek şehir burası. Sebebi de çok kalın sur duvarları var. İyi korunaklı, çevresi dağlarla kaplı. Ne karadan girebiliyorsunuz ordularınızla. Sadece denizden gelme şansınız var. Bunu da bildikleri için gerçekten savunması çok kuvvetli bir şehir. O yüzden de burayı alamamışlar. Enteresan geldi bana ama daha çok enteresan gelenlerden bir tanesi de buranın tabii ki yemekleri. Kimin etkisinde kalmış? Cenevizlilerin etkisinde kalmış. Cenevizliler burada uzun süre ticaret yapmışlar ve tabii ki her İtalyano olduğu gibi Cenevizliler buraya da kendi yemeklerini getirmişler. O zaman İtalyanolar buradaysa biz ne yiyeceğiz burada? Burada yenebilecek çok güzel şey balık ürünleri tabii ki. Çok güzel. Şimdi birazdan gezeceğiz. Caz yapan yerler var ama böyle kötü anlamda değil, yani iyi anlamda. Gerçekten güzel caz club'lar var. Ama burada efsane bir pizzacı var. Pizza, Pizza Italiano. Öyle çok ufak, minik, içeride 7-8 masa var ama dışarıda kuyruklar var. Önce gideceğiz, orada bir pizza alacağız, bir dilim. Arkasından da bellissimo bir gelato, yani dondurma yiyeceğiz. Gelato efsane gene bir yerde. Arkadaş tamam ya, geldik buradayız. Hadi gel gidelim, pizzamızı alalım. Hep beraber yiyelim. Böyle sokak lezzetlerinde Silikon Vadisi Balkan serisinin Karadağ ayağında ilk yemeğimizi yiyelim. Karadağ'da ilk pizza deneyeceğiz arkadaşlar. Geldik. Pizzeria Pronto. İşte bir dilim 3 euro. Şöyle bir margarita. This is margarita.
Yes.
Evet, bir tane böyle klasik bir margarita alacağım. Evet, şöyle göstereyim mi? Acayip güzel. Dehşet. Eğer gelip oturursanız 4 peynirli ve Italiano diye bir şey var. Biz onu dün denedik. Italiano pizza harika. Yani muhteşem. Üzerinde böyle fesleğenler, mesleğenler, mozzarella peyniri ekstralardan falan yıkılıyor. Ben normal margarita aldım ama bizdeki margarita böyle düz peynirdir ya. Bunun bir domates sosu var. Neyse ben dayanamayacağım. Şöyle bir yere mi gidelim? Gel. Şöyle oturacağım. Ah! Ve gerçekten inanılmaz. Pronto. Hop, evet. Şimdi sırada tabii ki ne var? Dondurma var. Gel gel. İlk oradan girdik ya içeriden. Hemen sol taraf. Yani sağ sol. İlk solda. Marshall's Gelato. Merhaba, hello. Benim gerçekten çok sevdiğim bir yer. Çünkü ürünlerinde böyle bitter, gerçekten bitter, fındık gerçekten fındık. Size önerebileceğim dark chocolate, yani bitteri çok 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 güzel. Bir de kendi ürünleri var. Marshall Special. Badem ve fındık karışımı. Öyle dediler. Çok lezzetli. Gerçekten tam bir İtalyan dondurması diyebilirim. Dark chocolate and Marshall's Special please. Renge bakar mısın? Bak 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 bak. Of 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 of. Allah'ım beni doyurma.
Daha önceki zamanlarda böyle fındık mındık denedim. Badem denedim ama en güzeli fındık badem karışımı ve dark chocolate. 2.50, 2,5 euro. Gelin burada deneyelim. Önce Gigi sen dene. Ha. Marshall'ın özel spesiyeli, bir de dark chocolate. Bilmiyorum siz ne kadar dondurma seviyorsunuz ama ben gerçekten çok seviyorum. İtalya'da yemiş kadar oluyorum bunu yediğim zaman. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Marshall's Gelato. Hadi devam edelim. Ha. Kotor gezimize devam ediyoruz. Böyle Kotor merkezin o eski şehir dedim ya, biraz önce anlattım ya, eski şehrin merkezine girdiğinizde böyle sağ taraftan ilerleyin. İlk solda Pier 65. Tabii buraya gelmeden evvel biraz araştırmalar yaptık, yapmadık değil, yaptık. Yaptığımızda böyle sokak lezzetlerinde ikinci sırada çıkan, çok lezzetli denilen, bol puan verilen bir yer. Şimdi gelin hep beraber bir bakalım içeride neler var. Biraz da muhabbet edelim. Hadi buyurun gelin. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz tabii öncesinde bir geldik. Bir böyle bir tanıştık Esin Hanımlarla. Öyle şeyde değil yani, çalışmalık değil dersimize. Öncelikle merhabalar diyeyim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Esin Hanım eşiyle beraber Pier 65'i açmış. Biraz hikayeyi sizden dinleyelim. Ne kadar zaman oldu?
Aslında eşim Şubat ayında geldi. Biz daha önce 5 yıl önce pandemiden önce bir başka bir yerde sahil kenarında deneyimlemiştik aslında restoran işimizi. Eşim benim.
Burada mı? Yine şeyde mi? Kotor'da mı?
Kotor'da evet, sahil yolunda.
Ha.
Sonra biraz pandemiden sonra yine sıkıldık. Ne yapalım ne edelim derken tekrar gelmeye karar verdik. Yani
Ha, bir Türkiye döndünüz sonra tekrar mı geldiniz?
evet.
Normalde neredesiniz Türkiye'de?
Antalya'da yaşıyorum.
Antalyalısınız.
Evet.
Oo, Antalya'dan tekrardan git gel. Çok farklı mı Antalya'da burası? Burası da Akdeniz iklimi. İnsanları aynı mı değil mi? Merak ettiğim için soruyorum.
Ha yok yani kesinlikle kültür farkımız çok fazla.
Öyle mi?
Tabii ki kesinlikle. Bir kere Karadağlılar zaten kendi içerisinde yani eski Yugoslavya olarak hani bütünüyle Balkanlar olarak bakarsak zaten hepsi de birbirinden çok farklı.
Arnavutluğa gittik. Biraz orada gezdik. Kosova'dan geçtik. İşte Üsküp'te kaldık. Üsküplü farklı, Kosovalı farklı.
Çok farklılar.
Arnavut bambaşka bir ülke.
Kaldı ki yani Türkiye, yani Türklere hiçbir kimse benzemiyor. Biz çok telaşlı, aceleci, böyle her şeyi çok çabuk halletmeye çalışan, aslında çalışkan insanlarız. Ya da yurt dışına gelince mi çok çalışıyoruz anlamıyorum.
Yok yok. Biz çalışkanız canım. Ben Kaliforniya'da kaldım yıllarca. Ben bir günde 4 iş bitiririm. Onlar bir günde bir iş yapar. İkinci işi ne gereği var? Yani ne olacak ki? Biraz sakin ol. Easy man, easy man deyip deyip dururlar yani bana.
Neyse, tabii. Polako, polako yani tabii en öğrendiğim ilk kelime oydu yani polako.
<laughs> Polako mu diyorlar? <laughs> Polako.
Diyorlar.
Şeyi fark ettim öncelikle. Aynı fikirde misiniz onu soracağım. Böyle buraya özel bir şey yok. Ne bileyim işte atıyorum İnegöl'ün köftesi vardır. Atıyorum Bursa'nın İskender'i vardır.
En ünlü işte gidin yemek yiyin falan filan, nereye gidiyorsunuz? Ta dağlara mağlara çıkıyoruz, bir şey yapıyoruz. Yediğimiz tandır.
<laughs> Ama burada çok meşhurmuş ya o tandır mevzusu. Bir yer söylediler bana yani.
Evet ama yani o da hani onlara özel mi, bizim için değişik bir şey mi bilmiyorum. Zaten etlerinin tadı çok güzel. Yani şimdi etleri güzel olunca o tandırı yapmamak mümkün değil zaten.
Evet.
Yani herkes bir tandır.
Çok doğru bir şey söylediniz değil mi? Değil mi Gigi? Etlerin tadı çok güzel. Et güzel. Yani bir şey yapmana gerek yok yani.
Evet. Aynen öyle. Etleri güzel yani.
Birazdan gireceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba ustam, nasılsınız? Halit Usta, ne yapacaksınız bugün özel ya da bize önerebileceğiniz ne var?
Yapabiliriz. Mesela size bir güveç yapalım.
Bir göveç yapalım. Halit Ustam'la beraber Pier 65'te Eski Kotor şehrinde bence kesinlikle gelip uğrayın. Çünkü biraz önce Esin Hanım da söyledi. Burada böyle güveçte yemek yiyeceğiniz yer yok. Önce soğanımızı aldık. Sonra sarımsağı doğruyor. Hop. O ne?
Bu da Türkiye'den getirdiğimiz tereyağı.
Ha, biberlerimiz.
En son maydanoz.
Maydanoz ve domates. Evet. Vallahi nefis. Et özel arkadaşlar. Et marine ediliyor, haşlanıyor, soslanıyor. Yani öyle eti aldım pişirdim durumları yok. Bayağı öncesinde Halit Ustam uğraşmış etle yani.
Mecbur.
Mecbur. Of, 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 of.
Şöyle.
Kullandığımız kamera Xiaomi 13 Pro Leica kamera ile işte böyle geniş açıda, daracık bir mutfak da olsa geniş açıda böyle kocaman beraber çalışabiliyoruz ve çekebiliyoruz. Ben yavaş yavaş gidiyorum masaya doğru oturmaya. Sırada yemesi.
Şey yapmak lazım ya.
Normal şartlarda iki kişilik ki gerçekten öyle. Yani böyle bir şey genelde iki kişilik geliyor buralarda ama şu anda bu burada tek kişilik. Bu arada sunum harika. Ellerinize sağlık. Girişeceğim direkt. Uhu. İçi gitti. <laughs> Siz göremiyorsunuz ama ben söyleyeyim. Şöyle duruyor bakın. Bakalım mı arkadaşlar? Evet mi? Evet. Bakalım. Of, kaşara bak kaşara. Acayip lezzetli. Bayıldım.
Afiyet.
Ben söyleyeyim, ben tam bir etçiyim. Et seviyorum yani. Seviyorum arkadaş. Yok yani benim dedem kasaptı. Vallahi ciddi söylüyorum. Genetik olarak et seviyoruz. Tatlandırmak için genelde içine şey koyarlar. Daha fazla böyle baharatlar var. Öyle baharat da fazla değil. Çok dozunda. Çok güzel. Olur da Kotor'a gelirseniz Pier 65.
Evet, bildiğin Gigi ile böyle, bildiğiniz Gigi ile böyle daldık. Daldık ve süpürdük. Bulgur efsaneydi. Güveçte et efsaneydi. Şimdi buradan ayrılacağız ama ayrılmadan önce ben biraz böyle fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Böyle bir yemeğin fiyatı yaklaşık 22 eurolar civarında. Ama çok açık ve net söyleyeceğim. Bununla hani iki kişi çok rahat doyar. Yani bundan bir tane söyleyeyim, bir kişi bence doyar. Yani öyle çok böyle acayip yemek yiyorum falan demiyorsanız. Onun dışında mesela çok menemen gidiyormuş burada. Almanlar çok yiyor dediler. Menemen böyle 6-7 eurolar civarında. İşte Turko, biraz önce Halit Ustam söylemişti ya, böyle Turko hamburger yapıyoruz, böyle büyük hamburger. Onlar 10 eurolar civarında. Normal hamburgerler 8 eurolar civarında. Yani 8-10 euroya hamburger yiyebiliyorsunuz. Wrap yiyebiliyorsunuz aynı fiyatlara. Ya da böyle bir güveç istersiniz ki bu güveç buranın en pahalı şeyi. O da yaklaşık 22 eurolar civarında. Bence fiyat bölü performansı da oldukça iyi. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelip burada yemek yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Birazdan da böyle bir Türk kahvesi ikram edelim size Mehmet Efendi dediler. Dedim tamam, ama gerçi benim gönlüm her zaman Cenk'ten yana, biliyorsunuz. Ben bir Cenk Girginoğlu'cuyum. Onun kahvesi bende ayrı. İzliyorsunuz biliyorum. Ama yine de hayır demem. Yani yine de ben Türk kahvemi içerim arkadaş. Arkasından da yoluma devam ederim. Hadi bakalım biz kahvemizi içelim, sonra da yola devam edelim. Öpüyorum.
Xiaomi'nin sunduğu Silikon Vadisi Balkanlar bitti.